Selamlar arkadaşlar. Bu videoda iPhone ile daha kaliteli videolar çekmemize yardımcı olacak bazı ipuçlarından bahsedeceğim. Öncelikle ışıktan yararlanmak. İyi ışık her zaman bir videonun temel taşıdır. Işık yetersiz olduğunda kameranız gürültü üretmeye başlayacak ve bu da videonuzun kalitesini düşürecektir. Video çekerken mümkün olduğunca doğal ışıktan yararlanmamız gerekiyor. Dışarıda çekim yapıyorsak gün doğumu veya gün batımı gibi yumuşak ışık koşullarını tercih etmemiz lazım. İçeride çekim yapıyorsak pencerelerden gelen doğal ışığı kullanmalıyız. Stabilizasyon. Titreşimli videolar profesyonel görünmez ve izleyicileri rahatsız edebilir. iPhone'un yerleşik stabilizasyon özelliğini kullanmak ya da bir gimbal veya tripod kullanmak stabilizasyonu maksimum düzeye getirecektir. Çerçeveleme konusunda dikkatli olmamız gerek. Videomuzun odak noktası ne? İzleyicilerinizin dikkatini çekmek istediğiniz şeyin çerçevede olduğundan emin olmamız lazım. Arka planda dikkat dağıtıcı olmamalı. Kompozisyondan yararlanmak. Kompozisyon, videonuzun görsel görünümünü geliştirmenin harika bir yoludur. Üçte bir kuralı, altın oran ve diğer kompozisyon tekniklerini kullanarak videonuzun daha ilgi çekici görünmesini sağlayabilir. Çekim açılarını değiştirmek. Aynı açıdan çekim yapmaktan kaçınmamız gerek. Farklı açılardan çekim yapmak videonuza daha fazla ilgi katacaktır. Dinlenilen müzikle uyumlu olmak. Videonuza müzik eklemeyi planlıyorsanız müziğin videonun tonunu ve atmosferini yansıttığından emin olmamız gerekiyor. iPhone ile video çekerken kullanabileceğimiz bazı ek ipuçları ise şunlar. dört K video çekim modunu kullanmak. dört K video daha yüksek çözünürlük ve daha iyi ayrıntı seviyesi sunar. Sinematik modu denemek. Sinematik mod arka planı bulanıklaştırarak videolarınıza daha profesyonel bir görünüm kazandırır. Slow motion modunu kullanmak. Slow motion modu hareketleri yavaşlatarak videolarınıza daha dramatik bir görünüm kazandırır. Timelapse modunu kullanmak. Timelapse modu uzun bir sürenin kısa bir sürede oynatılmasını sağlayarak videolarınıza daha dinamik bir görünüm kazandırır. Son olarak iPhone ile video çekerken denemekten korkmayın ve eğlenin.